Merhabalar, ben Selçuk Yedikardeş. 1969 Bursa doğumluyum. Sanayiciyim, iş adamıyım. Aynı zamanda Bursa At Spor Kulübü'nün 22 yıldır başkanlığı yapıyorum. Şu anda Bursa Karacabey, Bakırköy'de Lumandıra ACE Hayvancılık tesislerindeyiz. Kolektörü almazdan evvel diğer klasik sistemde sıyırgı sistem var. Sıyırgı sisteminde de tabii hayvanlarımızın ayaklarını bu klasik sisteme, çünkü mekanik bir sistem, hayvanlarımızın ayaklarını sıkıştırma, yattıkları yerde yine hayvanların ayaklarına zarar verme, bir travmalar, kuyruklarını sıkıştırma gibi bir takım sıkıntılar oluyordu. Diğer sistemde yine tamamen mekanik iş gücüne bağlı bir sistem. Personel bu diğer eski sistemi çalıştırmıyor. İçerisinde gübreler toplanabiliyor. Yani bu gübre sistemini nasıl çözeriz diye düşündüğümüzde, araştırdığımızda bu kolektörleri gördük ve bu sistemin doğru bir sistem olduğunu düşünerek yani ekip arkadaşlarımızla bu kolektörleri Bursa'ya, çiftliğimize, Türkiye'ye kazandırmayı uygun gördük. Dolayısıyla bu kolektörleri de çiftliğimize Lely sayesinde, Lely'nin de tabii ki önerileriyle, tavsiyeleriyle, şiddetli tavsiyelerine şu anda 3 tane koridorumuz var. 3 koridorumuzda da 3 ayrı kolektörümüz çalışıyor. Görevlerini 7/24 yapıyorlar. Biz bir şey söylememize gerek yok. Onlar devamlı görevdeler. Kolektörler en büyük bize avantajı içeride hayvanlarımızın sağlığı açısından hayvanların yine bu eski sıyırgı sisteminde ayaklar veyahut da kuyruk, yani fiziksel olarak travmaları bir defa önledi. O da otomatikman size neticede bir hayvan bugün çok ucuz değil, pahalı. Yani bir de neticede üretim yaptığınız bir hayvanınızın yani bu eski sistemde bir travma yaşaması hem burada bizim veteriner arkadaşların iş gücü olarak zaman kaybetmesi, artı bir de bir neticede sağmal ineğinizin uzun süre bir tedavi veyahut da yok olmasına varacak şekilde sıkıntılara neden olabiliyordu. Yani bu kolektörler sayesinde bize en büyük avantaj bu, yine dediğim gibi bu travmalar vesaire falan bunları çok ortadan kaldırdı diyelim. Tabii burada otomatik olarak da hayvanlarımızın yani travmalardan dolayı kayıplarını olabileceği düşüncesiyle yani bunlar da ortadan kalkmış oldu.
Bu sistemde yine rota dahilinde yine aynı şekilde burada görevlerini yapıyorlar ve çiftlik daha temiz ve hijyen hale gelmiş oluyor bu kolektörler sayesinde. Hayvan gübrelerini ana merkeze topladıktan sonra kolektörler bizim yine separatörlerimiz sayesinde sıkılıyor. Daha sonra da biyoenerji santrallerine bu gübreleri sevkiyatını yapıyoruz. Bu da ufak tefek çiftliğin genel giderlerini karşılamış oluyor. Diğer geri kalan sıvı gübreleri de yine burada çevredeki tarımsal üretim yapan çiftçilere onları gübre olarak kullanmaları için sıvı gübreyi de vakumlayıp kendilerine veriyoruz. Yine hayvanların arasında onları rahatsız etmeyecek şekilde gübreleri vakumlayıp her bir kolektör aşağı yukarı 750 kilo gübreyi vakumlayıp gübre dolum istasyonumuza boşaltıyorlar. Boşalttıktan sonra da yine kendi şarj istasyonlarında da kendilerine yine görevlerini tekrar yapabilecekleri şekilde elektrik şarjı yüklendiğinde tekrar göreve devam ediyorlar. Tabii ki burada yine çalışan personelle alakalı çok ciddi anlamda bir personel avantajı sağlıyor. Yani çiftlikteki gübre yönetimini bu kolektörler sayesinde düşünmeden hareket ediyoruz. Yani burada ne kadar az personel, ne kadar fazla burada çiftliğin içerisinde zaman harcamazsanız o sizin için, yaşamınız için çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani en azından gübre birikti, gübre sıyırıcıyı çalıştıracağım, çalıştırmam lazım vesaire falan gibi şeyler düşünmeden kolektörler bir defa rotayı çizdiğiniz zaman o rotanın dahilinde devamlı görevlerini yapıyorlar. Kolektörler esasında burada çiftlik içerisinde cerseylerimizle, ineklerimizle bir arkadaş gibiler. Artık onlara da çok alıştılar. Kendi arkadaşları gibi, yani onlar kendi aralarında geziyorlar. Hatta bakıyorum bazen onlarla şakalaşıyorlar bile. Yani onlarla koklaşıyorlar kolektörlerle. Yani artık ineklerimiz de kolektörleri kendilerinden gibi sayarak, yani yine aynı şekilde çiftlikte bu temizleme yapan kolektörler sayesinde hayvanlarımız hiç strese girmeden yine bu kolektörler temizliklerini de yapıyorlar. Kolektörü kullanmak esasında sistemi anladıktan sonra çok basit. Yani burada işletmedeki teknik arkadaşlarımız bunların kullanımlarını kendi cep telefonlarından, aplikasyondan çok net bir şekilde şey yapabiliyorlar, görüp organize edebiliyorlar, yönlendirebiliyorlar. Esasında çok basit bir sistem. Yani biz kullanmaya başladıktan sonra kararımızın doğru olduğunu ve doğru seçim yaptığımızı gördük.
Çiftliğimizin temizleme konusunda bize çok ciddi anlamda fayda sağlıyor bu kolektörler. Yani dediğim gibi Türkiye'ye ilk bu kolektörleri biz getirdik. Yani bu konuda yani bir öncü oldu Lumandıra. Yine inşallah bundan sonraki süreçte de yeni teknolojik olan Lely'nin ekipmanlarıyla yolumuza devam edeceğiz. Yani bu kolektör sistemini de yeni yatırım yapacak tüm üreticilere tavsiye ederim. Yani kolektörler çok güzel, sıkıntısız bir şekilde görevlerini yapıyorlar. Çalışmalarına devam ediyorlar. Yani güzel bir sistem. Yani herkese tavsiye ederim.